İşte. Bu Han. Onunla ilgili tek filmimiz bu. Sizin mabedin üyesi olduğunuzu biliyoruz. Bir Shaolin rahibi şimdi dönmüş. Arkasındaki O'Hara, özel koruması. Han'ın adamı olarak tahmin ettiğin gibi sert ve acımasız. O'Hara'nın gösteri bandını ele geçirdik. Hepsi gerçek tuğla ve kemik. Hiçbiri sahte değil. Bu yüzünden yara almadan önceydi. Gideceğin yer burası. Aslında bir orman adası. Savaştan sonra adanın milliyeti belirsizdi ve bir süre sonra da Han onu satın aldı.
Han hakkında ne biliyorsunuz?
Adada bir kral gibi yaşıyor. Kendi kendine yetiyor. Tek çabası, görüldüğü kadarıyla Doğu Sporları adını verdiği okuluna yönelmiş durumda. Han'ın dış dünyayla tek teması üç yılda bir yapılan bu turnuva. Bu rıhtımda yüzerken bulunan Mary King adında bir hostes. Rıhtımda bulunan bir cesedin tuhaf bir yanı yok. Ama bu kız en son Han'ın özel evindeki partide görüldü. Ceset bulunmadan önce kaybolduğu bildirilmişti.
Otopside ölüm nedeni ne olarak gösterildi?
Boğulmamış.
Aşırı dozdan mı?
Aha. Evet, ölüm nedeni fazla eroinden.
Sanırım operasyonu basacak kadar yeterli kanıtınız yok.
Her şeyi biliyoruz ama hiçbir şeyi kanıtlayamıyoruz. Oraya ajanımız olarak gitmeni ve bize kanıt bulmanı istiyoruz.
Ve tek parça halinde dönüp size vermemi.
Sana ne istersen vereceğiz. Elektronik malzeme, silah, ne istersen.
Silahlar. Neden biri bir kırk beşlik çıkarıp bum bu işi halletmiyor?
Hayır, silah yok. Şu haritaya bak. Bildiğin gibi silah taşımak burada ciddi bir suçtur. Han'ın adasının bir kısmı bizim bölge sularına dahil.
Elinde bir cephane bulunduğuna dair en ufak bir nedenimiz olsa üzerine gideceğiz. Ayrıca Han zaten adada silah bulunmasına izin vermez. Bir kez onlarla kötü bir deneyim yaşadı ve öldürülmekten çok korkuyor. Aslında onu suçlayamam. Herhangi bir sersem tetiği çekebilir.
Sanırım benim ihtiyacım olmayacak.
Adada bir telsiz var. Ona ulaşma olasılığında biz izliyor olacağız.
Ve sonra geleceksiniz.
Biri gelecek.
Ha.
Biz yasaları uygulayan bir örgüt değiliz. Bilgi toplamak, bilgi toplamak üzere çalışıyoruz. Hükümetlerin harekete geçeceği kanıtları toplarız.
Anladım. Bir sorun çıkarsa telefon edersiniz.
Aa, bu arada iki ay önce adaya bir kadın ajan yerleştirmeyi başardık. O zamandan beri izini kaybettik. Hala oradaysa bir şeyler biliyor olabilir. Adı Mei Ling.